Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, yoruma başlamadan önce beğeni ve yorum yapmayı, ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Telegram grubumuza gelmek için ise arkadaşlar e, katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim. Şimdi kıymetli dostlar, bugün de gene yeşil bir mum aldık. Hafif yeşil sıfır elli. Dün sıfır altmıştı, bugün sıfır elli. Ee, iki gündür aslında çok güçlü mumlar değil, biraz zayıf mumlar. Bugün hacimde de biraz sıkıntı var. Ee, hacim noktasında yavaş yavaş hacimde bir düşüş başladı. Ee, bundan önceki iki gün güzeldi aslında. Çarşamba, perşembe, şey salı, çarşamba ama bugün e, biraz hacimde bir düşüş var. Bizim açımızdan hacmi kapatalım. Bizim açımızdan e, söylemiş olduğumuz güçlü destek hatlarına, yani şu bölgeye girdik arkadaşlar. Burada ciddi anlamda zorlanmamız gayet normal. Çünkü burası on bin iki yüze kadar olan, burada yukarıda bir yüzde iki, iki buçuk, üçlük bir marj var. Burası bizim dört aydır geçemediğimiz e, güçlü direnç hattı. Dolayısıyla burada elimizi kolumuzu sallayarak yukarı gidebileceğimizi ben çok düşünmüyorum. E, o yüzden güçlü direnç hatlarının olması ve bu hatlardan kaynaklı e, bu şekilde kadük mumların gelmesi gayet normal ve olağan. E, özellikle şu bölgelerden alınan mallar buralarda satışa konu olur. Çünkü e, görmüş olduğumuz en dipten itibaren bakarsak yüzde on beş, yüzde on altılık bir yükseliş söz konusu. E, burada mal değişimi, malların verilmesi gibi bir süreç olabilir. Çünkü e, bütün rallilere baktığımız zaman arkadaşlar birkaç kez gidiş gelişler olmuş. Yani görüyorsunuz şu şekilde W'ler var. Sonra şu hareket gelmiş. Yani direkt gidememişiz. Aynısı burada da baktığımız zaman aynı, burada da aynısını yaşamışız. Şuraya geldiğimiz zaman bakın buradaki hareket, bakın şu hareket yüz seksen gün, neredeyse altı ay sürmüş. altı aydan sonra çok ciddi bir rally gelmiş. Biz ne kadar süre oldu baktığımız zaman gördüğümüz şuradan alırsak arkadaşlar yüz doksan sekiz yaklaşık yaklaşık altı buçuk ay olmuş ama şu son zirveyi baz alırsak burada da yüz kırk yüz elli gün, neredeyse beş aydır biz bu bölgedeyiz. beş aydır bu şeyimiz devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Ee, burada mal dağıtımı, mal toplanması devam ediyor diyebiliriz. Günlükte güçlü direnç bölgesine geldiğimiz için burada E, satışın olması gayet normal ve doğal. Hisse değişimleri olur. Hedefe gelmiş olan kağıtlarda çıkışlar olur. Gitmeyen kağıtlara geçişler olur arkadaşlar. Dolayısıyla burada geri, yani bugüne kadar güzel sert rally oldu. Hızlı bir şekilde yükseliş oldu. Özellikle dokuz binden sonra on bine kadar geldik. Burada sadece tek bir tane günlükte kırmızımız var. O da şurada. Onun dışındakiler kadükte olsa yön yukarıydı. Bu bölgede bir realizasyonun gelme potansiyeli var. Ben bunu şu mumlardan görüyorum ve hissediyorum. Yapılardan bunu size söyleyebilirim rahatlıkla. Burada bir geri çekilme söz konusu olabilir. Çünkü saatlikte arkadaşlar e, takozlar oluşturmaya başladılar. Bu takozlar, iki tane takozumuz var. Birisi şu, bugün içerisinde neredeyse arkadaşlar bir e, temas tam olmadı ama ciddi anlamda bir geri çekilme oldu ve temasa yakın bir süreç yaşamış olduk. İkinci takozumuz da şu arkadaşlar. Şu şekilde net bir takozumuz var. Bu takozda özellikle vereceğim rakam e, dokuz bin sekiz yüz elli. Eğer dokuz bin sekiz yüz elli rakamını kırarsak aşağı doğru bir e, sert satış dalgası gelebilir. Nerelere kadar gelir bu dalga? Şuraya kadar arkadaşlar. dokuz bin beş yüz hattına kadar, dokuz bin beş yüz seksenlere kadar teknik olarak bir geri çekilme söz konusu olabilir. Çünkü biz hala şu kanal içerisinde hareket ediyoruz. Bakın şu şekilde bir kanalımız var. Ana kanalımız. Kıymetli dostlar, yani yarın on binin üstüne atarsak on bin yüz yirmi beşlere kadar alabilirler. Onu söyleyeyim. Yarın takip edeceğimiz şu bandın kırılması bakın. Şu takozun burada oluşturmuş olduğu şu takozun yukarı doğru kırılması arkadaşlar, şu takoz tam olarak takozu şöyle bir daha çizelim. Kanalın içerisinde oluşmuş olan şöyle bir takozumuz var. Bu takoz şu hat yukarı doğru kırılırsa özellikle, tamam mı? on bin hattının üstüne atarsak burada on bin yüzlere kadar, yüz on beşlere kadar yukarıda şu kanal üst bandına kadar alma potansiyelleri var. Ama burada bir yorgunluk görülüyor net bir şekilde. Şu, şu hatta yaklaşık bir hafta kaldık. Çok e, ivmeli bir yükseliş olmadı. E, ivmeli yükselişten sonra da birkaç gündür de bu, bu hattayız. Yani e, burada bir yavaşlama söz konusu olduğunu net bir şekilde kendinizde zaten hissediyorsunuz. E, bu kanal kırılırsa özellikle dokuz bin sekiz yüz ellinin altında oluşabilecek bir e, geri çekilmede arkadaşlar kanal alt bandına kadar, şu ana kanalımızın alt bandına kadar dokuz bin beş yüz ellilere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. O yüzden tek rakam söylüyorum, dokuz bin sekiz yüz elli. Bu rakama dikkat edin. dokuz bin sekiz yüz elli rakamının altında arkadaşlar dokuz bin beş yüz dokuz bin beş yüz ellilere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bu rakam kırılmadığı sürece hala yönümüz yukarı. Bakın dokuz bin sekiz yüz elli rakamı kırılmadığı sürece yönümüz hala yukarı ama ama bu işin bir de aması var. Yönümüz yukarı olmakla beraber takoz yapımız net bir şekilde kendinizi görüyorsunuz hala devam ediyor. Takozu şu şekilde ve bu takozlar aşağı doğru kırılırlar arkadaşlar. Net bir şekilde kırılırlar. Takoz hedefi olarak da şuralara kadar, yani şu bölgeye kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Ben yapıyı bu şekilde okuyorum. Buradaki takoz ciddi sıkıntılı bir yapı ve takozun sonuna gelmiş oluyoruz. Yani yarın olmazsa önümüzdeki hafta içerisinde bir kırılım gelme potansiyelimiz var maalesef. Bu kırılımda bizi dokuz bin beş yüz, dokuz bin beş yüz elli, dokuz bin altı yüz hattına kadar bir geri çekilmeyi e, gösterecek gibi duruyor arkadaşlar. Endeksle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. E, yapı biraz sıkıntılı şu yapı. E, hep yön yukarı demiştik ama ilk defa artık biraz dikkatli olun diyoruz. Çünkü bu yapı biraz problemli bir yapı. E, kanalın üst bandına eğer şu üst maviyi kırarsak, yani on binin üstüne atar tutunursak on bin yüz elli, on bin yüz seksenlere kadar, on bin iki yüzlere kadar yukarıda bir marj var. Belki de yarın onu yapıp oradan sonra belki de verecekler. Onu bilemiyoruz. Ama mevcut yapının kırılması aşağı ve yukarı fark etmez bir şekilde kırılıp rahatlaması gerekiyor. Normalde bu takozun aşağı kırılması gerekiyor. Bu net. Ama hala yukarı yönlü ivmemiz devam ettiği için, güçlü durduğumuz için şu an için bir sıkıntı yok. Ama bu takoz net bir şekilde aşağı kırılması gereken bir takoz. Onu da söylemiş olayım. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere bakalım. Endeksle ilgili söyleyeceğimiz bu dokuz bin sekiz yüz elli stop noktamız. Ee, Ali Rıza Zengin, Ahmet Cimbaş, Orhan Söz, Hüseyin Başpınar. Teşekkür ederiz. <laughs> Dün arkadaşlar pazartesi günü gerçekten ciddi rahatsızdım. Yayın yaptım biliyorsunuz. E, o günü herhalde es mi geçtik bilmiyorum. E, çarşamba gününü dün ben bugün çarşamba diye aklımda kalmış. Arkadaşlar bayağı kinayeli şeyler söylemişler. E, bugün çarşamba, yarın da yarın çarşamba demişsiniz. Son dakika satış ondan mı? <laughs> Birisi de demiş ki hayaller gerçek, çarşamba çarşafa dolanır demiş. <laughs> Ee, biraz şey oldu arkadaşlar, sıkıntı. Ee, bugün Perşembe arkadaşlar, onu biliyoruz artık. Ee, bütün arkadaşlar bunu yorumlarda yazmış. Ee, Gürcan Özcan teşekkür ederiz. Yaşar bir Astor'u sormuş. Astor biraz problemli. Hemen saatlik grafiğimizi açalım. Burada bir tobo oluşturdu. Şey, obo.
Yani burada aşağı kırma potansiyeli var. Ee, aslında teknik olarak günlükte güzel bir yapımız vardı. Şuraya kadar almalarını bekliyorduk biz. Şu yapı. Ama yukarı gitmekte zorlandığı için burası biraz sıkıntılı. Yani bu obo çalışabilirmiş. Tobo, şey obo arkadaşlar çalışabilir. Yukarı almazlarsa eğer endekste bir düzeltme olacaksa düzeltme olacak kağıtlardan birisi şu an için gördüğüm kadarıyla Astor diyebilirim Yaşar Bey. Yani şu yapı net bir şekilde omuz baş omuz formasyonu arkadaşlar. Kendiniz de görüyorsunuz. Biraz sıkıntılı. Mehmet Topal, Selman Karaslan da çarşambayı söylemiş. Yaşar Erdil de çarşambayı söylemiş. Abdullah Karpak teşekkür ederiz. Mustafa Gürgöz, Kudret Çömlekçi teşekkür ederiz. Göltaş demiş arkadaşlar. Göltaş'tan başlayalım. Göltaş'ta durum nedir? Arkadaşlar Göltaş'ta bir obomuz var ama devam eder mi? Ee, inşallah devam eder. Bir yorulma burada net bir şekilde kendinize görüyorsunuz. Mumlarda bir yorulma var. Yani endekste olduğu gibi bu hisselerde de yorulma var. Yukarıya güzel bir ivmeli mum gelmezse burada tekrar bir aşağı baskı gelebilir. Ama yapı hala güzel ve dinç. Asıl çıkışı da şu beş yüz kırk beş beş yüz elli bölgesini geçtikten sonra yapabilir deriz. Ergun Bey, Bülent Yazıcıoğlu, Tahsin Pamuk, Gürsel denmiş arkadaşlar. Gürsel'e bir bakalım. Arkadaşlar Gürsel'de biz yukarıda yüz doksan üç hedef vermiştik biliyorsunuz. Yapı güzel. Hala hedefine gelmedi ama yapıda bir sıkıntı yok. yüz seksenlerde yüz doksan üç hedefi hala geçerli diyebiliriz. Bir sıkıntı görünmüyor. Ülker arkadaşlar, Ülker'de net bir dönüş sinyali henüz yok. Onu söylemiş olayım. Yani bu yapı şurası yukarı kırılmadığı sürece burada tepki var mı? Var. Güçlü, bakın şurası çok güçlü direnç hattı. Buradan tepki vermiş. Ama şu an için sadece sert düşüşün tepkisi, bir al yapısı değil. Şunu yapabilirse diyelim buraya kadar geldi, bir geri tepti. Son dip yapmadan döndü ancak burada bir al yapısı ondan sonra oluşturur. Şu an için sadece düşüş tepkisi, burada bir yapı yok henüz. Yani hala bu yapı şunu yapma potansiyeli var maalesef. Bakın işte şuradan itibaren bakarsak net bir şekilde kendinizde dip yapıyor, tepe, dip, tepe, dip, tepe. Yani dipler sürekli bir önceki dibin altında kalıyor. Tepeler bir önceki tepenin altında kalarak aşağı ivme devam ediyor. Yani bu sadece yeni bir tepe oluşturması için en azından yüz otuzları geçmesi lazım diye düşünüyorum. Ee, şu an için mevcut yapı hala tehlikeli diyebilirim Gani Bey.
Gezgin demiş ki dün dedik ya uçana kaçana değil de batacaksınız Tüpraş'ta batın. O da demiş ki borsa konusunda en güzel tespit demiş. Evet arkadaşlar. Yani abuk subuk hisseler soruluyor. Hem hiç, hayatımda hiç işlem yapmadığım hisseler soruluyor burada. Yani hatta bazen acaba böyle bir hisse var mı diye koduna bakıyoruz. İşte Akhol, Akrot demiş mesela. Şimdi Akol'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Akol son dönemin güzel flash kağıtlarından güzel şu bölgede iki bin yirmi dörtte çok güzel tepki verdi. Hatta şuradan itibaren ciddi bir yükseliş yaptı bu kağıt. Yani son bir yıl içerisinde arkadaşlar kağıt en dipten en tepeye ne kadarlık bir yükseliş yapmış. Bakalım yüzde dört yüze yakın çok güzel bir tepki var. Ve düzeltmesini yaptı. Düzeltmesini yaptı. Yukarı yönlü bir hareket başlatabilmesi için bana göre üç yüz elli bölgesini geçmesi gerekiyor. üç yüz ellileri geçerse aslında şurada Tobo'ya benzer bir yapı var ama e, bir üç yüz ellileri geçmesi gerekir diye düşünüyorum. üç yüz ellinin üstünde biraz daha e, güvenli olur. üç yüz elliyi geçmesi gerekiyor. Şu anda üç yüz otuzlarda. üç yüz ellinin üstü Mehmet Bey. Ülker'e baktık. Ülkü Bekmezci, Dinçer Darıçalı. Teşekkür ederiz. Zedur denmiş arkadaşlar. Zedur. Dikkatimi çekti demiş arkadaşımızın birisi. Süleyman Bey bakalım. Zedur olumsuz. Süleyman Bey. Yani kağıt bir yapı yok. Sadece şurada bir yapı oluşturmuş. Gitmiş hedefine. Şurada ufak bir yapı oluşturmuş. Dönmüş. Buralarda bir yapı yok maalesef. Ama saatlikte şunu söyleyebilirim. sekiz elli sekiz altmışı geçerse saatlikte yani nerelere kadar? dokuz, dokuz onlara kadar bir hareket başlatabilir ama günlükte hala bir sıkıntılı. Semih Bey merhaba. Bitcoin'lere neymiş Semih Bey? E, e, Semih Bey biraz kriptoya şey yapmış herhalde. Kripto tarafı ayırdı diyor bize. <laughs> Kriptoya uzun süredir bakmıyorum ama orada da güzel stoplar var arkadaşlar. Vakko sorulmuş. Yani Vakko hala olumlu değil. Ee, ama yüz bir yüz ikiyi geçerse Mehmet Bey yukarı yönlü belki bir şey yapar. Çünkü düşeni kırmış. Size bunu bir tobo olduğunu söylemiştim biliyorsunuz. Şey obo olduğunu ve çok dikkatli olmanız gerektiğini söyledik ama hala yani Vakko'yu hala soruyorsunuz. Demek ki taşıyorsunuz. Yani buradan itibaren yüzde otuz arkadaşlar. yüzde otuz. Ha buralarda dikkatli olun, bu yapı sıkıntılı demiştim Mehmet Bey, hatırlıyorsunuz.
Ee, yani bana göre henüz bir dönüş sinyali değil bu. Yani seksen yedi seksen sekizlerde bu yüzün üstüne atarsa ancak, yüz bir yüz ikiyi geçerse bir yukarı hareket ancak. Şöyle yapılar göreceğiz. Bakın şunun gibi. Mehmet Bey bakın şöyle. Bakın sonra ne yapmış? Bak şurayı geçer geçmez gitmiş. Burada da buna benzer yapılar olması lazım. Şimdi şunu yapmış. Bakın düşüş. Bir tepki, bir dip. Şimdi şurayı kırarsa buradaki yapıya benzer yapı oluşturacak. Yani yüz bir yüz ikiyi geçmeden bence uzak durun. <clears throat> Edip denmiş. Bak Edip'te şu hareketten sonra aslında şu kadar sert gidiş gelişten sonra yeni bir hareket yapar mı dedik ama Edip şurada oluşturdu aslında. Bakın. Şurada oluşturdu. Hedefine gitti mi ona da bakalım. Yani burada yirmi yediye kadar bir yukarıda tepki potansiyeli var. yirmi yedilere kadar ama gitmekte zorlanıyor. Onu da görüyoruz. Ee, şurası ha, burayı da kırmış. Yani normalde şöyle söyleyeyim. Şu yapının buraya kadar çalışması lazım ama e, bu kağıt da operasyon yedi için şu operasyonun devamı mıdır? Elinde mal var mıdır bu kişilerin, onu bilemiyorum. Ama e, görüntü itibariyle şurada benim hoşuma gitmişti. Burada da ısrarla alın demiştik. Ondan sonrası oluşumlar çok hoş oluşumlar değil. Bak haftalık grafik bu. Burada da aynı şekilde. Bakın yukarıya gidiyoruz. Şu yapı çalışmış ama yüzde otuz sekiz gelmiş mi bakacağım. Gelmiş bakın. Şuradaki yapı da gelmiş. Bakın şu çalışmış gelmiş. Ancak burada şunu söyleyebilirim Edip'le ilgili. Şu bölgeyi geçerse belki burada yeni bir güzel yapı oluşturabilir. Anlatabildim mi? yirmi yedi yirmi sekizleri geçene kadar o anca orada güzel bir yapı oluşturabilir. Son oluşturduğu şuradaki ufak yapı hedefine gelmemiş. yirmi yedi yirmi sekizlerin üstüne atarsa belki bir daha tepki verebilir. Geçmiş hareketlerine bakarak söylüyorum. Onun dışında çok beğendiğim bir grafik değil, onu söyleyeyim. Koray Bey teşekkür ederiz. Habib Bey Enka dem şey demiş. Enka durum nedir Enka'da? Arkadaşlar Enka'da e, elli altıları geçerse yeni bir hamle başlatabilir. Enka'da kanal katlamasına gitmeye çalışıyor ama şu kanalın üst bandına bir türlü tutunamadı. Burada pinli bir şey yaptı. Şu an için bir sıkıntı görünmüyor. Ama elli altıları geçerse buradaki hareket yetmiş iki yetmiş üçlere kadar bir potansiyel barındırıyor. Şu kanal katlamasına gitmesini beklediğimiz için. Ama e, bir yorulma burada da var. Bir yorulma var. elli altı elli yedi bölgesini geçerse burada hareket devam eder. Aksi halde bir e, tep şey için, güç toplamak için geri gelebilir. Cihan Bey Emin Bey teşekkür ederiz. İş G Y O demiş. Teoman Bey İş G Y'yi sormuş. Bakalım. Ya İş G Y O bugün de soruldu. Bu benim açımdan aslında bu hedefe geldi arkadaşlar. Yani ben burada teknik olarak yani yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dörtlük bir hedef vermişiz. yüzde yirmi birden dönmüş. yüzde ikilik bir fark var. Geri çekilmesi o yüzden normal. Şu yapı güzeldi. Hedefine gelmiştir diye düşünüyorum benim açımdan. Ben şu dipten aldım. Normalde şurası hedefine geldi. Bakın şu geldi arkadaşlar. Şuradan alırsak geldi. Tamam mı? Buradan alırsak net bir şekilde geldi hedefine de. Çünkü şuraya kadardı. Bakın görüyor musunuz? Burası geldi. Şurası. Ben daha aşağı şu komple yapıyı aldığım için biraz daha yukarıda yüzde yirmilik bir hedef vardı. O da geldi. Bundan sonra geri çekilme olabilir. Bir iki gündür satıyorlar. Şu bölgelere kadar kaçmış. on dokuz yirmilere kadar bir geri çekilme on dokuzlara kadar olabilir. Ondan sonra bir tekrar hamle yaparsa ona bir şey diyemem ama benim açımdan hedefe geldi. Hasan Bey teşekkür ederiz. İhsan Bey size de selamlar. Anadolu Hayat demiş. Ne demiş? Ee, böyle güzel koşuyor. Hazır grafiği olan hisse sorun sevgili arkadaşlar. Arabın tutuyor. üç yüz elliye kadar. Neyse üç yüz elliye kadar hedef vermeyelim de. Şimdi Anadolu Hayat şurayı kırmış. Bu olumlu. Şurada saatlikte ufak yapılar var. Bakın şu. Bu büyük ihtimal hedefine gelmiş de olabilir. Çünkü ufak bir yapı. Evet görüyorsunuz burası hedefine gelmiş. Bakın şurası saatlikte hedef tamam. Yani yukarı hareket güçlü bir şekilde devam ederse arkadaşlar, özellikle şu yüzlerin üstüne atarsa burada ciddi bir hareket belki gelebilir. Şurayı geçmesi lazım. yüz on yüz on beş hattını. Ee, ama bu kağıtta dikkatli olun. Neden dikkatli olun? Bu kağıtta operasyon yemiş bir kağıt. Anlatabildim mi? Yani haftalık grafiğini açtığım zaman şöyle net bir şekilde görürsünüz. Bakın. Yani iki bin yirmi dördün yani son bir yıl içerisinde bu kağıt ne kadarlık bir çıkış yapmış? Evet, yüzde yedi yüz. O yüzden bence dikkatli olun. Ee, daha yukarıda marjı var mıdır? Tem-, teknik kısmı, temel kısmı nasıldır bilemiyorum ama teknikte yüz on beşleri geçmesi gerekiyor. yüz on beşleri geçmediği sürece yüz on beş yüz on yedileri bu şunu da yapabilir. Bakın dip, tepe, dip, yani yeni tepe yapamazsa yeni dip yapılır. Burayı geçmezse bilin ki seksen ikinin altına verecekler. yüz on sekizin üstüne atamazsa seksen ikiyi kırdırırlar. Bunu unutmayın.
Tukaş denmiş arkadaşlar. Ertekin Bey teşekkür ederiz. Tukaş. Arkadaşlar Tukaş olumsuz bir görüntüsü var. Yani yedi yirmi beş yedi otuzları geçmesi lazım ki yukarı yönlü bir ufak da olsa hareket başlatsın. Ee, şu an için yeni dip yapmış, yeni tepe yapamamış. Biraz problemli bence. Dikkatli olun. Yani yedi yirmi beşleri geçerse saatlikte bir yukarı hamle başlatabilir. Günlük için daha çok yolu var. Yani şu hattın şu burası kırılmadan, yani dokuz onların üstüne atmadan günlükte yukarı bir hareket beklemem. Onları geçecek ki ancak ya da burada yeni yapılar oluşturacak. Şu an için saatlikte yedi yirminin üstünde bir hareket gelme potansiyeli var. Reysaş arkadaşlar, Reysaş'ta yapı güzel. Ee, teknik olarak şuradaki ufak hedef geldi. Ama ana hedef için şöyle bir yapımız var. Ee, bu kağıt teknik olarak biraz şey bir kağıt. Onu da söylemiş olayım. Şuraya kadar arkadaşlar yirmi iki yirmi üçlere kadar bir potansiyel barındırıyor. yirmi iki yirmi üç bandına kadar. Tamam mı? Ama kağıdın durumu bu. Yani kağıt bir ellilerden bakın şuralardan bakın son iki senede kağıt yüzde iki bin yapmış. Yani şeyine bakın, bilançosu bunu destekliyor mu ona bakın arkadaşlar. yüzde iki bin. Son iki iki buçuk yıl içerisinde yüzde iki bin yapmış. Ee, devam edip etmeyeceği noktasında bir şey diyemem. Teknik olarak yukarıda potansiyel var mıdır? Var. Teknik olarak hala yukarıda potansiyel hani yirmi üçlere kadar diyebilirim. Çok yukarıyı diyemem. O yüzden dikkatli olun. Yani yüzde iki bin yapmış bir kağıttan bahsediyoruz. Ee, özellikle Gani Bey bilançosu bunu desteklemiyorsa ciddi sıkıntı yaratır size. Onu da söylemiş olayım. Yani son sahibini arıyor olabilirler. Anlatabildim mi? Bilanço desteklemiyorsa son sahibini arıyor olabilirler. Erciyes henüz bir al yok. Yani yüz on beş yüz yirmi beş arası buraları geçerse, önce yüz on beşi geçerse saatlikte yüz yirmi beşin üstünde belki. Tepki var. Tepki güzel ama devamı inşallah devamı gelir. Q R.
Burada da aynı şey. Arkadaşlar bu kağıtlar hala düşüş trendinde. Yani şurayı kırmış olması bence şey değil, yeterli değil. Düşüş trendinden burada bir al yapısı oluşturması lazım ki ben bu kağıdı alın taşıyın diyebilmem için. Bakın haftalık grafiğini açıyorum. Yani şuradan itibaren bu kağıtta sat demiştik. Sadece bir şeyi merak ettim. Hedefine gelmiş mi? Hedefine de gelmiş sayılır. Gelmiş sayılır arkadaşlar. Dikkatli olun bence. Arkadaşlar. Dikkatli olun. Yani ciddi düştüğü için tepki veriyor olabilir. Ee, ama şu an için mevcut yapıda bir al yapısı ben görmüyorum. Al yapısı görmediğim zaman da hisse benim için hala düşüş trendindendir Önder Bey. Yani burada bir al yapısı oluşturmadığı sürece düşüş trendi devam eder. Şunun garantisini veremiyoruz. Yani burada tepki var ya, bu tepki bir sonra da yeni dip yapabilir mi? Yapabilir. Çünkü buralarda yapmış. Aynı devam etmiş. Bakın şurada da tepki yapmış, devam. Tepki yapmış, devam. Şu tepki beni e, ikna etmedi. Saatlikte bir tepki, saatlikte al vermiş ama günlük için burada yeni al yapılar oluşturması lazım ki e, güvenli alıp taşıyabilelim. Yoksa sıkıntı. Alark denmiş arkadaşlar. Alark'a bakalım. Bakın Alarko'da şurada ufak bir yapısı vardı. Bakın Alarko'da bakın şurada ufak bir yapısı vardı. Bu yapı hedefine geldi. Sonra tuttu burada güzel bir yapı oluşturdu. Bakın şurada. Bakın Alarko'da ufak ufak dönüş sinyali var. Buradan nereden alıyoruz? Şurası bakın şu düşüş şurasını kırdı. Bakın. Görüyor musunuz? Şu düşüş bandını kırdı. Burada bir W yaptı. Şimdi Alark'ta yukarı yönlü ufak bir hareket başladı. Sadece şuna dikkat edin. Alark'ta yatayda çok fazla dirençle karşılaşacağız. Şimdi burayı kırdık ya. Yani doksan altıda belki bir haftadır oyalanıyoruz. Şurada da belki bir ay oyalanacak. yüz yedi yüz sekiz bölgesinde. Anlatabildim mi? Şurada daha fazla oyalanacak. Bakın çünkü biz buradan ne kadar kalmışız? iki ay kalmış bu bölgede. iki ay sonra aşağı vermişler. Burayı geçerken inşallah hızlı geçer. Yani endekste bir hızlanma olur. Burada da hızlanma olur ama şu bölgede neredeyse birebir yaşamış. Giderken çok fazla yatay direnç olacak karşımızda. Tamam mı arkadaşlar? Yani Alark e, bir de şöyle bir potansiyel var. E, son zirveyi geçemezse ne olur? Burada bir omuz baş omuz formasyonu da olur mu? Olur. Şuradan bahsediyorum arkadaşlar. Bakın şu tepki burayı geçmezse, herhangi bir yerden dönerse böyle bir yapısı var şu an için. E, o yönüyle de Alark biraz temkinli olmamız gereken kağıtlardan birisi diyebilirim. Tepki güzel. Yatayda çok fazla direnci var. Ana yapı sıkıntılı. Öyle söyleyeyim.
A K F Y demiş. Bakalım. Aynı şekilde arkadaşlar bu kağıtta sıkıntılı. Ee, saatlikte ufak bir yapı oluşturmuş. Ama hala bana göre bir dönüş sinyali değil bu. Bak burada bile saatliği bile çalıştırmakta an aciz. Öyle söyleyeyim. Ee, hızlı bir şekilde şuradaki gibi tak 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 alırlarsa bir şey diyemem ama mevcut yapıda bir al yapısı henüz yok. Al yapısı burada şurayı geçtikten sonra bak görüyor musunuz? Gitmiş gelmiş bak buradan sonra hızlı çıkış, yani burada hızlı çıkış ama şurayı geçtikten sonra burada da buna benzer yapılar oluşturması lazım. Şu an için mevcut yapı bana göre bir al yapısı değil arkadaşlar. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.